Thank you very much.
Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu iki günlük resmi ziyarette bulunmak üzere Suudi Arabistan'ı ziyaret etmişti. Temasları kapsamında Bakan Çavuşoğlu, Suudi Arabistanlı mevkidaşı Prens Faysal bin Farhan bin Abdullah El Suud'la bir araya geldi. El Suud'la ikili görüşmesinin ardından basın toplantısı düzenleyen Çavuşoğlu, El Suud'la verimli bir görüşme gerçekleştirdiklerini söyledi.
Son derece açık, samimi bir toplantı gerçekleştirdik. İkili ilişkilerimizde neler yapabiliriz? Hangi bugüne kadar ilişkilerimizde sorunlu alanlar var ve bundan sonra bunları nasıl çözebiliriz? E, iki ülke arasındaki işbirliğini geliştirirken e, bölgesel konularda da yine e, işbirliğimizi nasıl geliştirebiliriz? Bunları samimi, açık bir şekilde görüştük ve bu e, diyalogumuzu devam ettirme e, kararı aldık.
El Suud'la görüşmesi sırasında Filistin'de meydana gelen olaylara değinerek düzenlenen saldırıların ardından Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın birçok ülke liderini aradığını aktaran Çavuşoğlu, Türkiye olarak sessiz kalamazdık dedi.
Bu ziyaretimiz tabii maalesef Kudüs'teki e, İsrail saldırganlığı, sadece Kudüs, Kudüs'te değil, Gazze'de de aynı şekilde İsrail'in e, acımasızca Filistinlilere e, en kutsal mekanlarımızda Mescid-i Aksa'da e, saldırmasına da şahit olduk. Öyle bir döneme denk geldi. Ve bu dönemde e, tabii Türkiye olarak sessiz kalamazdık geçmişte olduğu gibi. Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan birçok lideri aradı ve bizim çalışmalarımızı da an bir an e, takip etti. Kendisine sürekli yaptığımız çalışmalar hakkında bilgi verdik.
Çavuşoğlu, Filistin'de yaşanan olayları kınamanın yetmediğini ve tedbirler alınarak konunun üst düzeyde ele alınması gerektiğine dikkat çekti.
Güçlü bir şekilde kınandı ama kınanma, e, kınamak yetmiyor. Tedbirler de almamız gerekiyor.
Filistin'de yaşanan olaylara tepkisini göstererek İslam aleminin konuya ilişkin adım atılmasını beklediğini aktaran Çavuşoğlu, ümmet adım atmamızı bekliyor şeklinde konuştu.
Hep böyle kınıyoruz ama ümmet adım atmamızı bekliyor. Artık bu tür e, saldırılar e, durması gerekiyor. Elbette uluslararası hukuk e, çerçevesinde e, Filistinlilerin haklarını korumamız lazım. İki, e, önümüzdeki günlerde bayramdan sonra inşallah gerçekleştireceğimiz İslam İşbirliği Teşkilatı Dışişleri Bakanları toplantısında bunları detaylıca alacağız, ele alacağız ve e, toplanacak, olağanüstü toplanacak B M Genel Kurulu'nda da inşallah e, yine oradan bir karar çıkartacağız.